En yeni fırsatlar kapınızı çalıyor. Merhaba arkadaşlar. En yeni kampanyaları görmek için Şok Market'e doğru yola çıkıyoruz. Alpina, davlumbaz, ocak ve fırından oluşan beyaz ankastre setin fiyatı 6799 lira ve peşin fiyatına 3 taksit imkanıyla. Sinbo, tost makinesi, 499 liradan satışta ve peşin fiyatına 3 taksit imkanıyla. Simfer, mini fırın, 1999 liradan satışta ve peşin fiyatına 3 taksit imkanıyla. Süper doğrayıcı, 899 liradan satılıyor ve yine peşin fiyatına 3 taksit fırsatıyla alınabilir. Şok'ta, bu hafta iste gelsin ürünleri mevcut. Dijitsu, 5 programlı bulaşık makinesi, 11.499 liradan satışta ve peşin fiyatına 3 taksit fırsatıyla. Dijitsu, 1400 devir, 7 kilo, çamaşır makinesi, 12.999 liradan satışta ve peşin fiyatına 3 taksit fırsatıyla alınabilir. Dijitsu, Como, gizli damacana sebil, 9999 liradan satışta ve yine peşin fiyatına 3 taksit fırsatıyla. Samsung, gri mikrodalga fırın, 5399 lira ve peşin fiyatına 3 taksit fırsatıyla alınabilir. Dijitsu, mikrodalga fırın, 3299 liraya ve peşin fiyatına 3 taksit fırsatıyla. Altus, 9 kilo, çamaşır makinesi, 18.499 liradan satışta ve peşin fiyatına 3 taksit fırsatıyla alınabilir. Altus, 10 kilo, çamaşır makinesi, 19.499 liradan satılıyor ve peşin fiyatına 3 taksit fırsatıyla. Buradaki ürünlerin kargo ile ücretsiz teslim edileceğini de hatırlatalım. Ürünleri Şok Market uygulamasından veya marketlerden alabilirsiniz. Ekstra bilgi için linkteki Şok web sitesini ziyaret edebilirsiniz. Bu ürünleri Şok uygulamasındaki Win paralarınız ile indirimli fiyattan satın alabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler. Daha fazla fırsat için İskonto 360'a abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. İskonto 360.